Hazreti Musa Tur-i Sina Dağı'na hızlıca çıkmıştı. Bu ayet-i kerime Allah'ımız Celle Celaluhu demişti ya Musa sen niye böyle acele ettin? Hazreti Musa demişti ki وَعَجِلْتُ اِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى. Ya Rabbi sen benden razı ol diye ben acele geldim. Bak, sen benden razı ol diye. Hocam şimdi Allah'ım benden razı olsun diye namazı vaktimde kılmak için bir acele ettim mi? Bakın yanlış anlamayın. Namazı acele kıldım mı demiyorum ha. Siz zaten acele kılıyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde. Öyle değil ha. Vaktinde yani ertelemeden ve aciltu ileyke rabbi literda. Şöyle soracağız. Ya Rabbi sen benden razı ol diye ben namazı vaktinde kıldım. Sen razı ol diye zekat malını kendi malımın içine koymadan ayırdım ya Rabbi. Sen razı ol diye ben geceleri teheccüd kıldım. Sen razı ol diye ben o gün affettim. Sen razı ol diye ben o gün tebessüm ettim. Sen razı ol diye ben o gün alttan aldım ya Rabbi. Ve aciltu ileyke Rabbi literda. Sen razı ol diye. Peki nasıl bunu diyeceksin? Allah'ını tanırsan diyeceksin.